Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki tane araç tanıtacağım. İkisi de Clio beş fakat bir tanesi Touch paket, diğeri ismi değişti, makyajlanarak Evolution oldu. Bunlarda dışta kasada ne gibi değişiklikler oldu? Motor aynı motor fakat içte de çok değişiklikler oldu mu? Bunları da size bu videonun içinde görsel olarak gösterip ve anlatmış olacağım. Arkadaşlar şimdi Clio'da ne gibi değişiklikler var hep birlikte izleyelim. İyi seyirler. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar dış görünüşte en farklı değişim farlarda yaşandı. İkisi de led far olmasına rağmen soldaki led farları farın içinde olmasına rağmen yeni aracımızdaki led farları tamamen tampon içine yerleşti ve görsel olarak dıştan bakıldığında, yandığında çok güzel bir görsel içeriyor. Arkadaşlar bunun haricinde tabii ki farların değişmesiyle birlikte tamponun yapısı da değişmiş oldu. Tamponun görsel olarak yapısı değişti. Daha keskin ve güzel hatlara sahip oldu. Alt panjurun aynı olmasına rağmen üst panjurda da birçok değişikliklere gidilmiş oldu. Tabii ki Renault'un amblemi de değişti. Biz bu amblemin değişikliğini Avustralya'da yaşamıştık. Fakat bu araçta da amblem değişikliği göz önüne çıkmış oluyor. Dıştan baktığımızda yanlarda çok bir değişiklik yok. Sadece ayna kapakları değişti. Tamamen siyah olmuş oldu. Burada sinyali de tabii ki göremiyoruz ama aynalar hemen hemen de aynı. Jant kapaklarına baktığınızda jant kapaklarında da yine görsel olarak bir değişiklik yok. Krom detaylar yine aynı araçta var. Burada Clio yazısı vardı. Orada bu yazı gözükmüyor. Sadece bu detayı da yine size göstermiş olalım. Arkaya geldiğimizde arkadaşlar aracın arkasına baktığımızda arka stop lambalarının da renkleri değişmiş oldu. Fakat görsel olarak baktığınızda aynı şekilde hiçbir değişikliği yok. Bu detaylar bagajda gözükmemesine rağmen aracı şöyle bir baktığınızda tamponunda da yine değişiklikler var. Bu araçta havalandırma kanallarını görebiliyorsunuz. Diğer araçta da bu havalandırma kanalları yoktu. Park sensörlerine baktığınızda da park sensörleri tamponun yapısının değişmesiyle birlikte daha farklı bir görünüm almış oldu. Diğer araçta krom detaylar var. Bu aracda da bu krom detaylar arka tampona konmamış. Acaba neden diye insanın <laughs> aklına bir soru işareti geliyor. Krom detayların olması bu araçta daha mantıklı olurdu diye düşünüyorum. Dışta gördüğümüz değişiklikler bunlar arkadaşlar. Dışta amblem değişmiş fakat en büyük özelliği de amblem değiştikten sonra içine bir kamera gelmiş. Diğer araca baktığınızda da bu araçta geri görüş kamerası yok. Diğer aracımızda da makyajlandıktan sonra geri görüş kamerası gelmiş oldu. Dışta antenin boyu uzamış, ne hikmetse diğer araçta da gördüğünüz gibi anten biraz daha kısa boylu. Belki çekim gücünün artması için böyle bir şey yapıldı. Bunu da anlamış değilim. Clio'da ön torpidoda bir renk değişimi olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ön torpidodaki renk değişimi de daha güzel bir görüntü sağlamış.
Diğer Clio'muzda arkadaşlar gördüğünüz gibi çok bir renk farkı olmadığı için ön torpidoyu daha basit bir hale getirmiş oluyor. Araç makyajlanınca belki bu sevdadan vazgeçerler diye düşündük. Fakat bu sert plastikler yine bu araçta da kullanılmış. Gerçekten bu sert plastikler olmasa araç daha güzel ve daha kaliteli, daha dolu bir şekilde duracak diye benim tahminim bu ama Renault bu konuda geri adım atmıyor. Sert plastikleri de bu otomobilde kullanmaya devam ediyor. Arkadaşlar yeni aracımızdan bahsedeyim size. Aracımız isim değiştirdi. Evolution oldu. bir sıfır T C E Xtronic doksan beygirlik bir araç. Şu anki aracın liste fiyatı bir milyon yüz bir bin T L. Yani bu aracın ikinci el piyasasında taç paketi eski versiyonunu hemen hemen de yüz elli bin T L daha ucuza bulma şansımız var. Araç makyajlandıktan sonra arkada tamponda bir değişiklik olmuş. Arka görünümde sadece amblem ve geri görüş eklenmiş. Yanlarda gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik olmamış gibi gözükse de cam kenarlarına krom çıtalar gelmiş arkadaşlar. Biz bu çıtaları şöyle bir sökersek size göstermiş oluruz. Yine alttaki krom çıta da diğer aracımızda zaten vardı. En büyük özelliği aracın önünde bir değişiklik yaşanmış. Önünü daha dolu ve daha keskin, daha böyle estetik bir hale getirmiş. Buradaki amblemin değişikliği olsun. Mercedes'te görmüştüm ben bu tarz ızgaraları. Krom üstü petek halinde. Gerçekten burada da çok güzel bir görüntü sağlamış. Gündüz ledlerini de görebilirsiniz. Gündüz ledleri de aracı daha estetik ve daha güzel bir hale getirmiş. Yine burada da hava kanalları da aracın tamponunda görünüyor. Led farlar standart olarak diğer araçla birlikte gelmiş oluyor. İçindeki değişiklikleri, içindeki görüntüyü de size göstereyim arkadaşlar. Aracımızı da size hem tanıtmış olalım. Arka koltuktan şöyle ön kokpite doğru baktığımızda gördüğünüz gibi dijital bir ekran gelmiş. Start stop var. Diğer araçta anahtarla çalıştırma vardı. Aracın ön konsolunda gördüğünüz gibi renk değişimine uğramış. Torpido çift renk almış. Ortada her şey aynı gözüküyor. Buraya bir tane kol dayama gelmiş. Kol dayamanın haricinde araçta başka bir değişiklik gözükmüyor. Koltuk renkleri de gördüğünüz gibi bu araçta değişmiş oldu. Arkadaşlar makyajlı ve makyajsız olarak Clio'yu size anlatmış oldum. Değişiklikleri gördünüz. Motor aynı motor. Motorda bir değişiklik yok. Aralarında fiyat bakımından hemen hemen de ikinci elinde yüz elli ile iki yüz bin T L arasında bir fiyat aralığı var. Acaba siz olsanız makyajlı Clio'yu mu alırsınız yoksa diğer Clio'yu mu alırsınız? Hangi araç daha sizce mantıklı fiyatına baktığınızda yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız yazarsanız yorumlara daha farklı videolar çekmeye çalışırım. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim otoparkımızda araç sayısı çok fazla. İstediğimiz aracın videosunu çekme şansımız olabiliyor. Bu konuda sizlere video çekebilirim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız ve yorumlarınızı da bu konuda bekliyorum. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.